Bir dönemin önemli dizilerinden, Kınalı Kar'da Lamia karakterine hayat veren Didem Uğurlu önceki gün Zorlu AVM'de görüntülendi. Tek başına alışveriş yapan oyuncu, şu sıralar ekrandan uzak olduğunu ve çocuk kitabı yazdığını açıkladı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Oyuncu Didem Uğurlu, sanıldığı gibi ekrana küsmediğini söyledi, hayallerimi gerçekleştirdim. Çocuk kitabı yazdım. Uğurlu, son dönemdeki çalışmaları hakkında şunları söyledi, ekrana küsmedim, sadece ara verdim. Oyunculuk yapmadığım zamanlar hayallerimi gerçekleştirdim. Yakın zamanda kitabım çıkacak. Yeni bir hayalimi daha gerçekleştirmiş olacağım. Dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.